Şimdi çağımızın bir gereği olarak dijital platformların da artık oldukça yaygınlaşmasıyla birlikte bu çevrim içi sanat topluluklarının geleneksel kültürel diplomasi çabalarını nasıl dönüştürdüğünü düşünüyorsunuz veya sanata bakışı da buna katabiliriz. Sanata bakışı, işte erişilebilirliği, dijitalleşmenin, dijital platformların, çevrimiçi sanat topluluklarının etkisi hakkında siz bir sanatçı olarak neler düşünüyorsunuz?
Biliyor musunuz, pandemi döneminde biliyorsunuz tabii ki bütün konserler iptal oldu. Hiçbir sanatsal etkinlik yapılamadı.
Hı
Orada benim de bir turnem olacaktı. İtalya'da, Fransa'da ve Polonya'da konserlerim olacaktı. Hatta ertesi gün Polonya'da başlayacaktı, Varşova'da. Ve birdenbire her şey kapanınca o gün ben birdenbire son anda aklıma geldi. Çok iyi hatırlıyorum, 15 Mart'tı galiba.
hı.
Ve karar verdim. Varşova programımı çevrim içi olarak dijital, yani sosyal medyada canlı yayın olarak yapmaya karar verdim ve onu da bildirdim sabahleyin. Ve 1 milyona yakın izleyicisi oldu. Yani ben de inanamadım nasıl olur bir şey diye.
Muazzam bir rakam.
Evet. Ve bu çünkü ilk, yani sanıyorum ben yaptım onu ülkemizde. Belki birkaç hemen arkamdan pek çok sanatçı da başladı ama bunu ben bildirdiğim andan itibaren inanılmaz bir mesaj yağmuruna tutuldum. <laughs> Yani oraya herkes bir şey yazdı. Hatta öyle bir şey oldu ki peki dedim Chopin mi çalayım, Beethoven mi çalayım? Yani öylesine bir liste bir cevaplar, yani sanki onu bekliyorlarmış gibi inanılmaz bir heyecan oldu benim için ve aynı konsere çıkar gibi giyindim ve işte cep telefonumda, çünkü başka bir şeyim yok o sırada.
<laughs>
Yani çünkü daha sonra ben her pazar günü yapmaya devam ettim o canlı konserleri ve eşim bu sefer bir sistem kurdu. Hani iki kameralı işte
Hı hı.
mikrofonu, ama bu ilki ben ütü masasının üzerine <laughs> koydum <laughs> o şekilde.
<laughs>
Ve tabii ki yani onu demek istiyorum ki aynı şey değil. Yani bir konserde tabii ki salonun akustiği, insanlarla beraber olmak ve dinlemek çok farklı, çok güzel.